Hadi.
Hoş geldin.
Ne haber canım?
Bedir. Hoş geldin.
Ee, hani yemek ısmarlıyordun bize?
Aa, siparişi verdim bile. Hadi oturun.
Aa, bu ne?
Hanımefendi bu çiçekler de size, buyurun.
Bana mı?
Evet, size efendim.
Aa. Ne oluyor kızım burada?
Bu senin en çok sevdiğin pasta.
Ne oluyor burada?
Sen beni buraya bunun için mi çağırdın?
Onun bir suçu yok. Ben zorladım Çisil'i.
Aferin sana Çisil. Aferin.
Sevda, ben sadece konuşmak istiyorum. Özür dilemek istiyorum. Ve Bedir, sana bir teşekkür borcum var.
Ne teşekkürü?
Eğer sen olmasaydın, gelmeseydin o gece hayatım boyunca unutmayacağım, pişman olacağım bir şey yapacaktım. Sen bana engel oldun ya. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Kabul edersen sevinirim.
İyi tamam, kabul ettim, hadi gidiyoruz.
Sevda, beni dinlemeyecek misin?
Bana bir beş dakika versene. Ee?
Sevda lütfen oturur musun?
Ne söyleyeceksen söyle, gideceğim.
Sevda, insanlar var, Allah aşkına oturur musun?
Evet.
Affet beni.
Bu kadar mı yani?
Bu kadar. Affet beni Sevda. Beni affetmeni, bir şans daha vermeni istiyorum. O, o akşam yaptığım son derece yanlıştı ama söylediğim her şey doğruydu. Ben sensiz olamam Sevda. Ve kimse umurumda değil. Annem, başkaları, kimse.
Annen. Umrunda değil.
Evet ve bunu sana istediğin her şekilde ispat edebilirim. Sen söz konusu olduğunda kimse umurumda değil. Annem dahi olsa. Ben eskisi gibi seni yanımda istiyorum. Seni çok seviyorum. Ciddi ciddi seviyorum. Yapma bana bunu. Hı?
Sen de demek.
Bende ne?
Sen de Sevda Üstün'ün reddedilemez cazibesine kapılanlar listesine yazdırdın adını.
Yok öyle bir şey.
Hadi canım. Gözün hep onun üstünde.
Ya yok, ben Servet ablanın şeysi olduğu için.
Dua et de öyle olmasın zaten.
Neden?
Sevda üzer seni. Çünkü kendinden başka kimseyi düşünmez. Bak gör, o gece olanlardan sonra Tibet'le de barışır.
Bedir. Şey ben biraz burada kalacağım. Sen de istersen işlerini hallet. Ya bakma bana öyle. Anla. Kalmam lazım işte.
Lazımmış. Sen o herifin kölesi olmuşsun kızım. E ne yapsa yeri sana, hak ediyorsun.
Doğru konuş.
Doğruyu konuşuyorum zaten.
Gerizekalı. Sen köle olmuşsun be. Efendim enişte.
Sevda kız, ne haber güzellik?
İyidir. Senden?
İyi iyi. Bana bak. Sizin bir para işi varmış ha?
Sen nereden duydun ki?
Duyarız kızım biz. Hadi atla gel de konuşalım.
Ya gelemem şimdi.
Niye o? Gelip alayım mı seni?
Enişte Tibet'leyim ya. Ama bir iki saate gelirim.
Kimlesin kimlesin? Tibet'le misin?
Evet.
Kızım sen hasta mısın? Ne işin var senin o şerefsizle?
Niye?
Ne demek niye? Annesinin yediği hattan sonra hala gidip ne görüşüyorsun? Bırak. Çabuk gel.
Bir dakika, bir dakika. Annesi ne yapmış? Sen bana bir şey söylesene. Okuldan beni annem mi attırdı?
Ee, Sevda.
Annen özellikle mi aradı okulu? Cevap ver!
Hayatım, ben sonradan öğrendim, engelleyemedim.
Ya sen ne şerefsiz, sen ne ahlaksız bir herifsin! Gerizekalı! Sus!
Konuşalım Allah aşkına, yapma şunu!
Git ya. Bir de şuraya bak ya, liseli misin sen?
Sevda, Sevda sakın, sakın!
Liseli gibi pasta almış. Sus! Gerizekalı!
Ne bakıyorsun?